Burada burada. Oo, ne kalama açıyor. Geliyor.
Nerede tam olarak? Gördüm.
Geliyor geliyor mırmır. Aynen.
Mırmır. Sakin. Sakin.
Getiriyorum sana.
Sakin sakin.
Geldi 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 geldi. Aldın mı?
Sakin sakin. Hayır.
Aferin be Zikri. Çak dostum. Evet, güzel bir mırmır daha aldık. Yine Pandora'nın silikonuyla. Harika boylar var bu gece ha. Şöyle alayım bir saniye.
İnce dikkat edin.
Dur kardeş. Oo, elimden fırladı ha.
Elim çok kaygan ama.
Şuraya taktığım zaman